İyi akşamlar arkadaşlar. Yine geçmişte yaptığımız bir etkinlikle geldim. Böyle süt kapaklarını yine ben atmadım. Bu şekilde değerlendirdim. Hem eşleştirme hem dikkat oyunu hem de renkleri öğreniyoruz. Bu şekilde gösterebilirim. Tek tek ben renkleri soruyorum. Aslan cevaplıyor ve böyle yerleştirmeler yapıyor. Bence sizin de evde basitçe hazırlayabileceğiniz bir etkinlik. Pahalı oyuncaklara para vermeye gerek yok. Evde hem keyifli hem çocuğunuzla birlikte güzel, eğlenceli, kaliteli bir zaman geçirmiş olursunuz. Ben genelde etkinlikleri akşamdan hazırlıyorum. Sabah yaptırıyorum. Çünkü Yiğit <laughs> pek fazla benim yapmama izin vermiyor. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Herkese şimdiden kolay gelsin.